Evet arkadaşlar, şimdi hatalarımız var. Bayağı da hani ilerledik dediğim gibi, düzgün bir uygulamamız var ama mesela giriş yapamıyorum. Bir deneyelim, mesela sign up tarafına bakalım. Sign up tarafında yeni bir şekilde oluşturmaya çalışalım. Ee, uyduracağım şeyleri. Nerede abi klavye? Show e, on screen keyboard. Et işareti yapamıyorum. Şimdi gmail nokta com, kullanıcı adı Samancıoğlu olsun. Buraya da bir parola verelim, tamam mı? Bakalım şey yapıyor mu? Ee, giriş yapıyor mu? Şimdi sign up failed diyor. Ee, ne yaparsak yapalım fail ediyor. Tamam mı? Şimdi burada verdiği şunu hatta şöyle deneyeyim. Parolayı bir iki üç bir iki üç yapayım. Sign up diyeyim. Sign up failed diyor. Tamam. Logcat'e gelelim. Şimdi Logcat'te arkadaşlar şöyle burayı alalım. Tamam mı? Attığı isteği ve cevabını alalım şöyle şuradan. Süper. Diyelim ki ee, okay, it seems to be working in the user interface side, but there is something wrong with the requests. I am copying you the uh, request and response I see in the logcat diyeyim. Şöyle buraya atayım. Tamam mı? Yani atıyoruz, çalışmıyor kardeşim. Nedir yani hani ee, bir bunu anlamamız lazım. Şimdi e, senin diyor <laughs> diyor ki senin bana verdiğin diyor şeyle U R L e, bana verdiğin dokümantasyon yanlış diyor. Bana laf etti. Bakalım, belki de haklıdır yani. Yapacak bir şey yok. Accept diyelim. Ee, bir şeyleri değiştirdi şimdi, bakalım. Bir daha çalıştıralım. Bunları bir import etmemiz lazım herhalde. Tekrar bir deniyorum. Hemen bir çalıştırayım. Şimdi login olmaya çalışayım öncelikle yine. Şuraya gelelim password kısmına. Şöyle bir login olmaya çalışalım. Login failed diyor. Tamam. Buraya gelelim. Ee, yine et işareti yapamıyoruz her zamanki gibi. Şuradan bir et işareti yapayım. Bunu uyduralım. Username kısmına yine böyle diyelim. Password kısmına bir iki üç bir iki üç diyorum. Sign up diyorum. Sign up failed. Tamam. Logcat'e gelelim. Yine aynı şekilde e, fail oluyor kardeş. Ve hemen diyelim ki I still get the failed message. Here is the log.
Logum böyle fail alıyorum kardeşim. Ona bakalım diyelim. Şimdi diyor ki e, base U R L ile endpointlerin doğru mu ona bakmam lazım diyor. Tamam. Bir şeyleri yapıyor. Network modüllerini değiştiriyor falan filan. Tamam. Accept all diyelim. Sonra şimdi gelelim değiştirilmiş haliyle tekrar denemeye arkadaşlar. Buraya geldim. Yine bir giriş yapmaya çalışıyorum. Şuraya şöyle login diyelim. Hmm. Ne diyor? Uh, parameters cannot be used for multi-part encoding. Burada saçma sapan bir hata mesajı var. Ee, bunu nasıl kopyalayacağız? Şuraya yazayım direkt bunu. Şuradan bakarak. Nerede abim? At body parameters cannot be used. Şurayı at yapınca cannot be used with form or multi-part encoding parameter. I get this error message in the screen diyeyim. Aldığım hata mesajını söyleyeyim. Çözsün bakayım ne istiyor. Ee, ona göre şey yaptı. Ya işte böyle kalırsın. Değiştir buraları. Buraları da değiştir. Hemen bütün şeyleri yap. Sonra en kötü kendimiz bakacağız arkadaşlar. Bunu böyle sabaha kadar sürdürürsek hayattan soğutacak bizi ama şöyle bir gelelim şuraya, hemen yine giriş yapmaya çalışayım. Ha, bir şeyler oldu. Şimdi giriş yaptım bilmiyorum. Sign up olmaya çalışalım arkadaşlar. Hemen yine bir şurada e, bir yeni hesap oluşturmaya çalışayım. Tamam mı? Kullanıcı adı Samancıoğlu. Parola bir iki üç bir iki üç. Sign up diyorum. Sign up failed diyor. Tamam. Şimdi success falan da dönüyor da bir bakayım, burada yeni bir user oluştu mu bir kere? Oluşmamış. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Diyor zaten dört yüz dört veriyor ya. Peki bizim abi sign up diye bir şeyimiz var mı? Ben hemen şuraya geleyim. Quiz application nerede? Nokta co slash docs. Tamam mı? Şimdi quiz application e, auth token admin falan filan. Bizim bir kere şeyimiz ne? Bizim kullanıcı için burada bir şeyimiz yok ki. Admin register, admin users. Bizim zaten sign up diye bir şeyimiz yok. Bir dakika.
Ee, e nereye istek atıyor bu? Bir dakika. Buradan sign up diyelim. He, zaten sign up uygulamada da yokmuş ya. Ee, biz kendimiz oluşturduğumuz <laughs> için e, giriş yapabiliyormuşuz. Tamam, o zaman bir dakika, galiba çözüldü. Ee, sıkıntı çözüldü. Yani sign up'ı yaparız diğer tarafta, web tarafında falan ayrı mesele de. Ee, şu anda şey, o zaman galiba burası çalışıyor. O zaman şöyle diyeyim. Ee, okay, I think it now logs in. Try to create the next screen and after login take me to the uh, category selection screen so we can try it. Tamam, bunu bir denesin bakalım. Ee, böylelikle şey olsun. Şimdi bizim zaten şeyde vardı abi. Sign up tarafı vardı. Muhtemelen biz onu şey yaparken, oynarken bir yerde sildik. Yani sign up tarafını yapmıştık. Ee, bizim ama tabii admin kullanıcısı oluşturduğum için ben onu fark etmedim. Ee, diğer taraflarla şey yaparken e, ekletiriz yine ya. Web tarafına da ekletiriz. Fark etmez yani de. E, burası çalışıyor mu şu anda onu bir görmemiz lazım. Ha, bir de sign up'ı ekleteceğim de ne olacak? Siz bir gireceksiniz, kim girecek, benim oyunumu oynayacaksınız? Orası da ayrı mesele ama e, olsun, yine bakarım oraya da yani. Şimdi yeter ki burası çalışsın. Şurayı bir çalıştıralım yine. Bu ne? Ha, pardon. Yanlış yere bastım. Android Studio'ya gelelim. Çalıştıralım bunu. Ee, bir hata verdi. Burada collect as state çıkmıyor diyor. Şurayı bir alalım. Hemen hata olarak buraya verelim. Hatamızı çözsün. Nerede olduğunu da söyledik. Sonuçta burada tam yeri falan her şey yazıyor. Bu hatayı bir çözsün de deneyelim bakalım bir sonraki ekrana gidebiliyor muyuz? Çünkü giriş yapabiliyoruz galiba. Yani hani daha tam şey yapamadık da e, yine de işte orayı görmek istiyorum. Çünkü orayı geçersek en azından istekleri şey yapmış oluyoruz yani. E, tamamlamış oluyoruz. Accept all bu arada Gradle'a bir şey ekledi. O yüzden şöyle yapacağız. Bir Gradle'ı senkronize edelim. Ee, ne ekledi ne çıkardı bilmiyorum da. Yok, bir şey çıkarmış. Buraya mı ekledi acaba? Yok, burada da yok. Tamam, neyse, ne yaptıysa yaptı. Bir çalıştırayım bakayım. Ee, tamam bunu da sil.
Burası Alt Enter'da gelecek bir şey mi? Aynen. Bunu da getirsin. Bir download etsin bakalım. Gradle'a eklemeye çalıştığı şey herhalde olmadı. Buradan ben Alt Enter yapınca oldu. Bir tekrar deneyelim arkadaşlar çalıştırmayı. Tekrar deneyelim. Yine bir hata verdi. Nerede? Burada. Alt Enter import ee, diyorum pardon. Alt Enter import alignment. Şimdi bir daha. Bakalım. Aynen çalıştı. Gelsin bakalım. Giriş yapalım kullanıcımızla beraber. Şuradan hemen parolamızı verelim. Login diyelim. Hop, geldi. Süper. Kategorilere geldik. Failed to fetch categories alıyorum. Um, şuraya gelelim. Burası neresi abi ya? PyCharm'da ne işi var bunun? PyCharm'ı kapa. Nerede şey? Ee, cursor. Okay, it works. Uh, I get failed to fetch categories when I log in in the, burası ne ekranı? Select a category screen. Şimdi burada failed to fetch categories alıyorum diye söyledim. Ee, quiz service falan filan. Bunu nasıl verify ederiz ona bakıyor. Tabi logo ataydım daha iyiydi böyle şey yapınca. O da zaten loglama ekledim diyor. Logcat'i at bana diyor kısacası. Tamam, logcat'i atalım abi. Nerede logcat? Logcat'i getirdik. He, not authenticated alıyoruz çünkü ama aslında authenticated. Authenticate olmasak buraya nasıl gelelim? Değil mi? Şöyle atalım bakalım. Bir daha bekleyelim. Ne cevap verecek bize? dört yüz üç alıyoruz diyor. Tamam. İşte tokenları doğru düzgün yapamamış olabilirim diyor. Yap abi o zaman. Bakalım tokenları nasıl yapacak. Tamam. Accept diyelim. Android Studio'ya geri dönüyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Şimdi bir daha giriş yapacağız. Şöyle gelelim. Girişimizi yapalım. Evet, süper. Geldi arkadaşlar. Bakın, database'den çekebildik. Ee, select deyince sorular gelecek mi? Daha orayı yapmamış. Süper. Tamam, burası da çalışıyor. O zaman commit'imizi atalım. Burada duralım yine çünkü şeyi de yaptık. Get categories screen edit diyorum. Burayı da becerdik. Commit dedik. Ee, bir sonraki adım zaten soruları yapmak. Onu da bir sonraki derste yine beraber bakalım.